Yaptık. Ama bunların artı 1 ile artı 1,5'larla geri geldiğini gördük ki bunlar mutsuz olan grup oldu.
O zaman numarasına çok dikkat etmek gerekiyor bir kere uygulanacak olan göze.
Kesinlikle.
Oysa ki birkaç yıl önce gene biz kendi programlarımızda dahi 11 numaralara, 12 numaralara lazer uygulanabilir mi yok da diyorduk, hekimlerimiz de bunu böyle görüyordu. Lazer bu hastalarda başarısız olduğu için mi bu fikir değişti, yoksa daha iyi tedaviler mi çıktı bu hastalarda?
Çok güzel bir soru. Şöyle ki lazer teknolojisi giderek arttı ve lazerde başarı arttı. Ama gördük ki lazerden daha başarılı yöntemler var. 8 miyoplarda 8'in üzerinde şimdi çok basitçe yapılabilen göz içi kontak lens tedavileri var. Aslında doktor 1-2 dakikalık bir müdahaleyle hastanın hem görme kalitesini arttırıyor hem stabil bir refraksiyon kusurunu düzeltebilen tedavi yöntemleri çıktı. Yine artı 4 numaranın üzerinde de göz içi kontak lensi ya da clear lens dediğimiz, refraktif lens ameliyatı dediğimiz göz içindeki lensin değiştirildiği multifokal lensler dediğimiz çok daha başarılı tedavi yöntemleri karşımıza çıktı.
Yani lazer uygulamadınız göze, güle güle size bir şey yapamıyoruz demiyorsunuz. Daha yüksek rakamlarda uygunsa göz içine kalıcı lens yerleştiriyorsunuz.
Başka bir tedavi yöntemi öneriyoruz. Evet.
Daha iyi sonuç verdiği için son yıllarda bunu tercih eder oldunuz.
Kesinlikle şu anda lazer tedavisi daha başarısızlandı değil. Lazer tedavisi bir bilgisayar teknolojisi. Bilgisayar teknolojisi en hızlı ilerleyen teknoloji dünyada. Başarı artıyor. Ancak daha iyi başarı yöntemleri ortaya çıkınca bizim yapmamız gereken hastayı daha mutlu edecek başarı yöntemlerini önüne sunmak.
Sayın Coşkunseven, dediniz ki bize gelen şikayet en çok ben numaram böyleyken ameliyat oldum, iyiydim, sonra geri geldi numara. Böyle bir şey söz konusu olabiliyor mu?
Kesinlikle eğer hastanın örnek veriyorum hipermetrop. Hasta artı 4 hipermetrop. Ancak biz bu hastayı damlalı muayene yaptığımızda artı 7 çıkabiliyor. Eğer artı 4'üne göre, yani gözlük numarasına göre bu tedavi yapılırsa hastaya, hasta belki ilk 6 ay içerisinde çok mutlu olabilir. O gözü sıfıra yaklaşabilir. Ama 6 aydan sonra uyum mekanizması bozulduğu için geride saklı olan 3 numara ortaya çıkacaktır. Ve hastanız 1 yıl, 2 yıl sonra size artı 3 numarayla karşınıza gelebilir. Aslında bu hasta direkt ilaçlı tedavisi muayenesi yapılırken ilaçlı muayenede artı 7 çıktıysa artık lazer tedavisinin dışında bir hasta oluyor. Dolayısıyla bu hasta yapılacak lazer tedavisi istenmeyen bir geri dönüşle sonuçlanıyor.
Sevgili seyirciler, göze uygulanan lazer tedavilerindeki başarısızlıkların sebeplerini konuşacağız. Neden bazı vakalarda daha iyi sonuçlar alınamıyor, kişiler memnun değil diye sorduk. Yanıtları kısa bir ara sonra almaya devam edeceğiz.
Tüm kamu tarifesiyle milyonlarca kamu çalışanı birbirleriyle ücretsiz konuşuyor, diğer cepleri, evi, işi sadece 25 kuruşa arıyor.
Gençler haklı, Vestel farklı. Vestel farklı, gençler haklı.
Annem çok güzel reçel yapıyor. Bence de. Reçel yaparken taze meyveler kullanıyormuş. Öyle daha saf oluyormuş. Aa, annem yoğurt yapmamış. Yapmamış mı? Ona ne almış?
Danone doğal yoğurt sadece süt ve yoğurt mayası içerir. Hiçbir katkı maddesi konmadan, el, hatta hava bile değmeden üretilir. Danone doğal. Bundan daha doğal ne olabilir ki? Lezzeti yenilenen Danone doğal, şimdi %20 daha fazla.
Dünyada on milyonlarca evde güvenle kullanılıyor. Makel, dünya için üretiyoruz.
Kızlar, hayatınızın en güzel gününü yaşamaya hazır mısınız? Evilady ambalajlarının üzerindeki şifreyi eviladyclub.com'a, kısa mesajla Turkcell 3161'e veya ürün paketini postayla PK15 Bebek İstanbul adresine yollayın. Her ay kazanan 5 şanslı güzelden biri siz olun. Haydi kızlar, gösterin güzelliğinizi.
Artık hangi katta oturduğunuzun önemi yok. Her kata uygun tek çözüm. Türkiye'de ilk kez 80'e 70'lik sistem en uygun fiyat ve ödeme koşullarıyla Akapen'de. Akapen 444 0 Pen.
Hayrola?
Sorma. Bütün gün toplantıdaydım. Kaynak yok, ödenek yok. Kimsenin umurunda değil. Çocuklarımıza nasıl bir dünya bırakacağız biz? Sahi çocuklar nerede?
Babaannede kalacaklarmış. Eğleniyorlar orada.
Sen ne yaptın?
Hiç. Projene küçük bir destek. Çamaşırı tartıp ne kadar deterjan koyacağını gösteriyor.
Tartıyor. Makine kendisi tartıyor.
Aynen öyle. Elektrik ve suyu da ona göre ayarlıyor.
Kimse umursamıyor artık böyle şeyleri. Biliyorsun değil mi?
Ben seni umursamadan yaşayamam ki.
Bosch. Yaşam için teknoloji.
Lezzetli ve mis kokan, yine yine ister bir tadan. %100 doğal sütten peynirler kervan kervan.
Kervan, peynirde kalite.
Doğru mu bu? Doğrudur bu. Adıyla şanıyla Esen'dir bu.
Envai çeşit usta işi borular Esen Plastik'te.
Rahim ağzı kanserinin dünyada kadınlar arasında en sık görülen ikinci kanser türü olduğunu kim biliyor? Ayrıntılı bilgi için doktorunuza başvurun.
Kötü kolesterolün yüksek olması kalp sağlığını olumsuz etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Doğada bulunan bitkisel steroller kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olur.
Yeni Besel Proaktif'in içeriğindeki bitki sterolleri sayesinde kolesterolü düşürmeye yardımcı olduğu 40'ın üzerinde araştırmayla kanıtlanmıştır. Yeni Besel Proaktif, kolesterolü düşürmeye yardımcı olur.
Yazlar çok güzel, kışlar çok güzel. Alfa benle her mevsim çok güzel.
Telsim'e borcu olan kalmasın. 24 Mayıs 2006 tarihinden önceki fatura borçlarınızın gecikme faizini bir kalemde siliyoruz. Borcunuzu 8 Haziran'a kadar ödeyin, peşinde %75, 4 taksitte %50 faiz indiriminden yararlanın. Telsim'e borcu olan kalmasın.
Yıllardır mutfaklarınızda. Orkide. Sağlıkla, güvenle.
Cilt sarkması benim için sorun değil. Şanslı mıyım? Hayır, ROC bilimsel danışmanıyım. ROC'ta sarkmalara yol açan 4 nedeni saptadık ve onlarla savaşmak için THPE içeren Complete Lift'i yarattık. Çene çizgisi ve yüz hatlarında gözle görünür etki.
Complete Lift, sarkmalara karşı gözle görünür etki. 8 haftada. ROC, biz sözümüzü tutarız.
Hanımefendi bugünkü danetten boş çıktı.
Aha öyle mi beyefendi? Hemen yenisini getireyim. Bol bol taze süt ve benzersiz çikolata lezzeti Danette'de. Buyurun beyefendi.
Anne bu boş çıktı.
Aa, bu da boş çıktı.
Kısmet.
Telsim'e borcu olan kalmasın. 24 Mayıs 2006 tarihinden önceki fatura borçlarınızın gecikme faizini bir kalemde siliyoruz. Borcunuzu 8 Haziran'a kadar ödeyin, peşinde %75, 4 taksitte %50 faiz indiriminden yararlanın. Telsim'e borcu olan kalmasın.
Royal Halı. Yeni Bir aşk. Üstelik World'e özel 18 Word taksit.
Evi mükemmel kılan kapısıdır, penceresidir. Size bu mükemmelliği sunmanın onurunu yaşıyoruz. Teknoplus. Tek kelimeyle mükemmel.
Şimdi Yağmur Mobilya'da Amanos çeyiz paketi sadece 3270 YTL.
Biz evleniyoruz. Darısı başınıza.
Arçelik hayal ürünlerinden davlumbaz, bulaşık makinesi, fırın, ocak. Hepsi sadece 1920 YTL'ye. Üstelik Word'e özel peşin fiyatına 11 Word taksit veya 3 ay taksit erteleme fırsatıyla.
Tüm kamu tarifesiyle milyonlarca kamu çalışanı birbirleriyle ücretsiz konuşuyor, diğer cepleri, evi, işi sadece 25 kuruşa arıyor.
Sevgili seyirciler, göze uygulanan lazer tedavileri Türkiye'de çok başarılı durumda, başarılı bir şekilde sonuçlanıyor. Ama ne var ki bir hasta grubu tedavi sonuçlarından memnun değil. İstediği gibi göremiyor veya iyi görüyorken birkaç ay sonra numarası geri geliyor. Buradaki sorun ne olmuş olabilir? Ne gibi bir takım noktalar atlanmış olabilir? Bugün Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı Doktor Efekan Coşkunseven'e şunu sorduk. Gözle uygulanan lazer tedavilerinde başarısızlıkların nedenleri ne olabilir diye. Sayın Coşkunseven dedi ki ilk olarak dedi bir takım numara limitlerimiz var artık çok net olarak koyduğumuz o numaraların üzerindeki kişilere uygulamıyoruz. Uyguladığımız başka tedaviler var daha iyi sonuç veren ama eğer sınırlarımızı çok aşağı zorlarsak hastalar memnuniyetsiz olabilir dedi Sayın Coşkunseven. Başka neler var karşınıza çıkan bir hasta geliyor memnun değildi bir uygulamadan bir yerde yaptırmış, konuştuğunuzda neler daha atlanmış oluyor?
Şöyle ki örneğin hipermetropi tedavilerini eğer 50 yaşındaki bir bayana yapıyorsanız, bu da çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü 50 yaşındaki bir bayan hipermetropik tedavi, örneğin 2+2 hipermetropisi varsa çok mutlu olabilir. Hem uzak görmesi düzelir hem de yakın görmesi biraz rahatlar. Ancak bu hanımefendide dikkat edilmesi gereken 50 yaşındaki bayanlarda belli bir yaştan sonra görülebilecek bir menopozal durum söz konusu olabileceği için göz kuruluğu problemidir. Eğer ameliyat öncesi hastamızla çok iyi kontak kurabildiysek, sistemik muayenesi çok çok iyi yapılması lazım. Hastanın sistemik hastalıkları çok çok iyi değerlendirilmesi lazım. Çünkü biz ne kadar başarılı lazer ameliyatı yaparsak yapalım, 6 ay, 1 yıl hastamızı bir göz kuruluğuna mahkum bırakabiliriz. Üstelik hipermetropi tedavisinden sonra göz kuruluğuyla numaralar çok hızlı değişebilir ve hastamızı çok mutsuz bir yıl bekleyebilir belki de. O nedenle çok basit gibi gözüken Göz atlanabilecek bir şey.
Ama atlanabiliyor demek. Hı hı.
Hastayla çok iyi konuşmak lazım. Gözyaşı testinin çok iyi yapılması lazım. Her şeyden önce hastamızda sistemik açıdan bir rahatsızlığı var mı?
Derken şeker hastalığı, hormon hastalıklar.
Şeker hastalığı, hormonal hastalıkları, herhangi bir şekilde romatizma hastalığı olup olmadığı, bir cilt hastalığı olup olmadığı mutlaka değerlendirme.
Hı hı.
Bizim bir epikriz ameliyat öncesi değerlendirme formumuz var. Ama o değerlendirme formunu mutlaka hastamızla karşı karşıya gelip aile hikayesi alınmalı, ailede bir hormonal hastalık olup olmadığı, bütün bu sistemik şeyleri değerlendirmesi gerekiyor ki verilerin hastamıza tedavi etmeden önce bize bazı konularda ipucu verebilsin.
Hı hı. Hı hı. Bazen numaranın ilerlediği vakalar vardır ve göze lazer uygulanarak tedavi edilmeye çalışılıyor. Siz keratokonus konusunda da çok yoğun çalışmalar yapan bir hekimsiniz. Keratokonus hastalığının atlandığını görüyor musunuz bazen? Çünkü keratokonus hastalarına lazer tedavisi önerilmiyor.
Bizim için bir LASIK lazer tedavisinde başımıza gelebilecek bir cerrah için en kötü hadiselerden biri ektazi dediğimiz korneanın inceldiği, numaranın arttığı, yani doktorun ameliyat sonrasında yaratılan keratokonus vakası. Bu öyle bir duruma geliyor ki hastanın hem numarası artıyor hem korneasında incelme devam ediyor ve hasta görme azalmasıyla başka tedavilere ihtiyaç duyabiliyor. Bu biz laser cerrahlarının en çok korktuğu durum. Bize gelen ektazi vakalarımızda değerlendirdiğimizde şunu görüyoruz. Gerçekten de hastamıza keratokonus o gün yokmuş belki. Ama baktığımızda keratokonus hastalığına meyilli bir görüntü var. Dolayısıyla burada ameliyat öncesi yapılacak topografik ölçümlerin, işte kontak lensin ameliyattan önce kesinlikle tetkiklerden önce 3 hafta bırakılması sertse, yumuşaksa en az 1 hafta bırakılması ama doktor tetkiklerini yaptıktan sonra eğer şüpheli bir durum görüyorsa kesinlikle hastamızı 15-20 gün daha kontak lenssiz bir kez daha tetkik alması gerekiyor. Çünkü atlanabilecek bir keratokonus ihtimali lazer ameliyatından sonra görünebilir bir keratokonusla karşımıza çıkıyor ki
Bu çok sıkıntılı bir şey. Keratokonus hastalığının tedavisinde ne kadar limitli olduğunuz ve ne kadar uğraştığınızı bildiğim için Sayın Coşkunseven, bu topografi tetkiki size keratokonus hastalığı konusunda çok önemli ipuçları veriyor. Bu tetkik, lazer öncesinde çok tetkikler yapılıyor birçok merkezde. Çok ince bir şekilde inceleniyor hasta. Normalde bu tetkikin içine yer alıyor mu topografi tetkiki, yoksa bazen ihmal edilebiliyor mu?
kesinlikle yer alıyor. Bizim yaklaşık sistemik muayeneleri geçtikten sonra hastamız normal göz muayenesini geçtikten sonra kırma kusurları departmanı olarak uyguladığımız yaklaşık 7'ye yakın ölçüm var. Bunların iki tanesi ayrı ayrı yapılan topografik ölçümler. Bu topografik ölçümlerle biz korneanın hem ön yüzünü hem arka yüzünü, bunun kırıcılık değerlerini, kalınlıklarını hem ultrasonografik pakimetri ile ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Burada çok ince detayları olan, bazen kendini gizleyebilen ama bakıldığında meyil olabilecek dediğimiz vakaların keratokonus olma ihtimali varsa dahi, yani keratokonus değildir belki ama olma ihtimali olabilecek vakalar varsa, örneğin hastada topografisinde hiçbir şey yok ama 20 yaşında ve ısrarla diyorsa ki benim geçen sene numaram yarım numara düşüktü. Bir sene içinde yarım numara arttı. Beklenmesi gerekiyor.
Ne oluyor acaba? Nereye gidiyor bu hasta?
Yani evet, genç bir hasta, korneası 500 mikron, çok ince değil, limitlerde ama gençse, korneası bu inceliğe varmışsa ve bir sene içinde numarasının ilerlediğini, bir senedir ilerlediğinden bahsediyorsa biraz daha beklemek lazım.
Hı hı. Sayın Coşkunseven, çok kısa olarak birçok tedavi metodu çıktı. Herkese uygulanmıyor. Bazı kişilere bu tedavi uygulanıyor, bazılarına bunlar uygulanıyor. Buna karar veren hekimin tecrübesi de bir yerde ameliyat başarısını etkiliyor mu? Yoksa cihazlar zaten her şeyi yapıyor mu?
Cihazlar bize sadece bazı verileri veriyor. Bundan sonra bu verileri alıp değerlendirmek hekimin tecrübeleriyle oluyor. Hekim bunu yaparken iki şey çok önemli. Bir, elindeki tıbbi veriler. İkincisi ise hastamızın beklentileri, psikolojisi, bizden ne istiyor bunlar. Yani aslında her hastaya göre ayrı bir tedavi, her göze göre ayrı bir tedavi şu anda konuşuluyor. Doğru hastaya, doğru göze, doğru tedavi.
Sevgili seyirciler, göze uygulanan lazer ameliyatlarında başarısızlıkların neden kaynaklandığını konuştuk. Kimi vakanın memnun kalmadığına değindik. 8'in üzerindeki miyoplara, 4'ün üzerindeki hipermetroplara lazer uygulanmamalı. Başka tedavi metotları var. O tedavi metotları gözden geçirilmeli ve size uygun olup olmadığı söylenmeli. Göze lazer uygulanacak hastanın diğer sistemik hastalıkları mutlaka iyi araştırılmalı. Bu demektir ki hastayla iyi bir görüşme ortamı sağlanmalı, bütün sorunları iyi gözden geçirilmeli. Göze lazer uygulanacak olan hastalarda keratokonus olup olmadığı mutlaka araştırılmalı, mutlaka değerlendirilmeli ve sonuçta da doğru göze doğru tedavi uygulanmalı, doğru cihazlarla ve yeterli bir hekim tecrübesiyle de zaten doğru göze doğru tedavi uygulanacaktır. Konuğumuz Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı Doktor Efekan Coşkunseven, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Sağlıklı bir yaşam için, programımız için merak ettiklerinizi lütfen bize yazın. Yaşamasevinci@cnnturk.com.tr elektronik posta adresimiz veya bizi arayabilirsiniz. 212 297 60 32 numaramız, www.yaşamasevinci.tv web adresimiz. Yaşam sevinçtir. Sevincinizi hiç yitirmemeniz dileğiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.